Ben toplu iğne bulmuşum bir yaşındayken. Toplu iğneyi yutmuşum. Ablam var. Ablamın fark etmesi dolayısıyla sonra tedavi görmüşüm. Hastaneye falan gelmişim. İki sene falan tedavi görmüşüm. Sonra çıktı demişler. Bıraktık sonra tedavi görmeyi. on yedi yıl oldu. on yedi yıl sonra yineden de ayrıldım. Kurtulduk.
Bir buçuk saat falan sürdü.
Doktoruma çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten ellerinden gelenin daha fazlasını yaptığını düşünüyorum. Onun, doktorumun sayesinde ayaktayım. Gerçekten zorlu bir süreçten geçtik ama e, çok iyiyiz. <laughs> Mutluyum. <laughs> İyiyim. Sağlık durumum iyi şu anda. Şöyle gerçekten çok dikkat edilmesi gereken bir şey, çok şey oldu.
Hastamız bize ilk Mart ayında karın ağrısı şikayetiyle başvurdu. Yapılan tetkiklerinde e, karnında bir yabancı cisim olduğunu gördük. Genellikle bu durumlarda biz bağırsak içinde bu yabancı cismin olduğunu düşünüyoruz ama iğnenin yerini tespit ettik. Bağırsaktan dışarı çıktığını ve omentum dediğimiz yağ dokusu içinde gizlendiğini gördük. Bu şekilde de hastanın artık iğneden kurtulmasına sağlamış olduk. Ve ilerleyen dönemlerde bağırsak dışına çıktığı zaman da iğne neredeyse bazen künt organlara zarar verebiliyor. Karaciğer, dalak gibi organlara değerse kanama yapabiliyor. Hasta bu açıdan şanslı. Bu organlara değerek onları kanatmamış. Aynı şekilde bağırsağını delerek bağırsak içinde bir perforasyon yapmamış. Sadece deldikten sonra fistülize olarak bağırsak kendi kendini kapatmış. Bu açıdan da hastamız şanslı aslında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.